Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, Legend Gamer'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games'e devam ediyoruz, Hunger Games serimize. Daha çok Minecraft Hunger Games gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim adım Bad Girls. Bakalım inşallah bu sefer kazanacağız. Deathmatch'e kaldık. İlk altıda öldük. Ve bu sefer bunu kazanacağız, başaracağız arkadaşlar. Ee, bugün FIFA gelecekti aslında, programda FIFA vardı. Fakat arkadaşlar cuma olduğu için cuma namazı da var. Video yetişmez. Yani FIFA'da çok kötü bir, çok fazla bir edit var. O yüzden akşama kadar sürerdi. Ben de sizi bekletmek istemedim. Dedim ki hadi bakalım. Ah, takıldık, çok kötü oldu. Chest açamayacağız büyük ihtimal. Açamadık, ben kaçıyorum arkadaşlar. Bakın bu haritayı güzel biliyorum yani. Bu harita çok zor bir harita değil. Sadece önüme biri gelmesin. Buradan çık, burada full chest var. Yani bildiğim kadarıyla. Bulalım şimdi chestleri. Buradan çık. Çıkalım çıkalım çıkalım. Bakın bir chest. İşte budur ya. Bu haritayı biliyorum arkadaşlar. Ahmet Aga izleyenler zaten çok biliyordur yani. Of, taş kılıç. Bize gelir miydi ya taş kılıç? Bir tane daha chest. Buradan zırh çıkarsa harika olur arkadaşlar. Bir tane zincir. Zırh müthiş olur dedim. Demirler geldi. Baltayı alalım. Gidelim. Şimdi rahatım. Sakin bir oyun olacak gibime geldi. Bir tane daha chest. İki tane hatta. Öf, deri şey geldi. Zırh çok iyi. Gelelim zırhlarımızı. Şimdi aşağı gidelim arkadaşlar. Of, biri geliyor. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Oh tamam. Kurtulduk. Ben hemen onları aldım. Bakın şimdi oradalar. Üç kişi team miler onlar? Yoksa birbirlerini mi koşturuyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Güzel bir video olmasını istiyorum. Oh, öldük. Bilmiyordum olduğunu orada. Güzel bir tuzak. Yani olmadı. Tamam arkadaşlar, bir tane daha atarım sizin için. Atacağız arkadaşlar sizin için. Oysa çok güzel itemler gelmişti ya. Buna girelim işte. Hmm, tamam arkadaşlar, yine atalım. Bir tane oyun atalım yani. Ne olacak yani şimdi ya. Öf.
O Valley Side University'de oynayacağız. Bakalım nasıl bir yer. İnşallah güzeldir. İnşallah kazanırız arkadaşlar. İlk galibiyetimizi alırız inşallah Minecraft Hunger Games'te. Bu videoda on beş dakika falan olacak arkadaşlar. iki dakika olmuş. on dakika da az bile az olabilir. Tarazato Autograph First Man to Fly. Come to the parkour. Gidelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biliyorum bazılarınız yorumda yazıyor. Mikrofonda sorun var diyorsunuz. Az ses geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben elimden geleni yapıyorum. Hem ben kendim dinlediğimde ses normal de. Siz bu ses, hani şikayetlerinizden ben bir mikrofon alacağım arkadaşlar. Şimdilik biraz idare edeceğiz bunlarla. Zaten sesimin güzel geldiğini tahmin etmekteyim. Hani duyuluyor. G T A'yı da çok beğendiniz. G T A'da konuşmamın, konuşmamın nedeni benim bilgisayardan çekmiyorum arkadaşlar. Yine de güzel bölümler oluyor yani, öyle manyak hareketler yapacağız. Diğer bölümde büyük ihtimal Zentorno'yu modifiye edeceğiz arkadaşlar. Zentorno müthiş. Hadi bakalım bismillah. Bakalım inşallah bunu kazanacağım. Bir chest açtım, bu oyun bendedir. Bakayım ben burasını hiç bilmiyorum ha. Bilmiyorum, sıfır arkadaşlar burada bilgim. Hadi bakalım bismillah. beş, hadi beş, beş, dört, hadi. Bakalım neler olacak. İnşallah kazanırım arkadaşlar. Yani istiyorum kazanmayı. Bakalım ne olacak. dört, üç, iki, bir. Hacker mı var? Aldım. Tamam, zinciri aldım. Zinciri aldım. Yes be. Yes be. Yes be. Yes be. Zincir be. Çok iyi. Arkadaşlar bayağı iyi bir zırh aldık. Şimdi işimiz çok zor. Bulmamız lazım chestler. Çünkü burasını bilmediğimiz için işimiz zor diyorum. Yoksa kolay işimiz yani. Ah, bilemedim. Geldi. Adam kaçtı hemen. Yanımızdan geçti. Of, chest çok iyi. Çok iyisin be. Oo, oo, çok iyi. Fazla iyi arkadaşlar. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Kılıcımızı alalım, gidelim buradan. Harika be. Böyle bok yaparız şimdi. Onları keseceğiz arkadaşlar inşallah. Şimdi e, gördüğünüz gibi zırhımız biraz iyi. Biraz çok iyi değil. Orada içeride sanki bir chest gördüğüm gibi. Girelim buraya biz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hapşurdum. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Tamam, burada chest yokmuş arkadaşlar. Ben yanlış gördüm. Yukarı kata çıkacağız. Çıkalım bir. Ee, on dokuz kişi kaldı. Oha yani. on dokuz kişi fazla biraz. O chest. Çok görünmeyen yere koymuşlar ama biz gördük. Ee, baltayı bunu, bunu da al. Kimse almasın başka. Var zaten. Of, attım kılıcımı, istemedim.
Chest gördüm. Yine mi yanlış? Görür gibi oldum bir ara, burada bir şey yok. Tamam. Çıkalım o zaman yukarı. Chest. Bir şey çıkmadı işimize yarayacak. Bunları alalım. O buraya takılmadı şükür. Bir şey yok. Burada yine galiba bir şey yok. Bütün odaları böyle yaparım arkadaşlar. Bekleyin. Chest. İşte budur. Bir kafalık çıktı, harika. Kafalığımız yoktu. Zırhımız tamamlandı. Kötü bir zırh. Biraz biraz kötü, biraz güzel. İyi yani, o kadar da kötü değil. Bir şey bakayım buraya arkadaşlar dedim. En kötü buradan gireriz yani. Şimdi arkadaşlar nereye gidelim biliyor musunuz? Chest gördüm orada, bakın chest var. Chest. Oraya çıkmak lazım. Oraya çıkalım, oraya oraya. Nasıl gideceğim oraya ben? Of, buldum yolu da. Çok güzel. Chest'i de gördüm. Bu odada. Tamam. Bir alt kata mı inmem lazım benim şimdi chest'i almak için? Nasıl alacağım ben chest'i ya? Galiba buradan bir yerden olmalı. Buradan olmalı. Of, chest. Nasıl gördüm ben de bilmiyorum şu an. Gözlerim güzel gördü. Çok kişi ölüyor gördüğünüz gibi, biz ölmüyoruz, daha ölmedik. Şimdi o kütüphane bakın orada. Oraya nasıl gideceğiz ya? Oraya nasıl gideceğiz ya? Oraya yol yok abi bak. Var. Var, buldum arkadaşlar, buldum buldum. Buldum. Aa, bulamadım. Buldum. Aa, buraya çıkalım lazım. Çıkmak lazım buraya. Tamam, çıktık. Çok iyi be. Helal. Güzel yol yapmışlar yani buraya. Chest bunu değil. Bu nerede chest? Chest. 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 Daha da gidecektik galiba. Bütün dönüyorduk ya. Nerede şu chest? Amık chest ya. Bulamıyorum ya. Oh chest, tamam. Bulduk bir tane chest. Oo çok iyi be. Bunu şuraya yerleştirelim. Uzaktan vururuz arkadaşlar. Biri geldi, biri geldi. Aşağı inelim. Onu kesmemiz lazım. Nerede? O oradaymış lan. Oha, demir zırhlılar var. Çüş. Bizim de adam akıllı zırhımız var da. Bununla deathmatch'e giderse yeniliriz arkadaşlar ya. Bak ya, o chest'i alamadım. Amık ya. Amık ya, amık. Vallahi amık, alamadık yoksa. Chest mi? Yes. Ok, muhteşemsin. Çubuğu alırım.
Sanki biri geldi arkadaşlar. Ay korkunç ya burası. Ben çıkacağım gün şeye. Çıktık, tamam, çok iyi. Şimdi buradan kaçalım. Burada çok güzel eşyalar topladık arkadaşlar. Şunu üçe alalım. Böyle vururuz herkesi. Katniss falan gerekecek. Hoppa, buraya gidelim arkadaşlar. Yay bırakılmış, buraya girmişler. Dön. Zaten chestler anlıktır. Büyük ihtimal orada yay bırakılmışsa. Bizim yaya da ihtiyacımız yok. Burada bir şey var mı? Burasını da geç. Kaç kişi kalmışız? altı kişi. Of, tehlikeli. Ölürsek yine de bu videoyu koyacağım arkadaşlar. Çünkü ilk altıya kaldık yine. Bildiğiniz gibi geçen sefer ilk altıda öldük. Ah. Yine hala altı kişiyiz. Hadi ya. Ben ölmeyeyim arkadaşlar istiyorum yani. Kalmak istiyorum. Biraz kötü zırhımız. Çok kötü, biraz değil. Diğerlerine nasıl öyle şeyler çıkmış bilmiyorum ya. E zinciri aldık ya. İyi, zincir biraz daha korur bizi. Orada biri mi var? Orada biri var. Ben bu chest'i alma. Gideceğim hemen. Orada biri vardı arkadaşlar. Onu ben kesemem. Demir zırhlı. Orada bir kafa var yani, korktum he. Derim korktum. Beni sıkıştırırsalar gittik arkadaşlar yani. Buradan gelirse de gittik. Ve söyleyeyim size her türlü gittik yani. Ortada chestler var ama açılmışlardır büyük ihtimal. Oha, alev oldu. Of, ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Ben burada gezeceğim biraz. Of, beş kişi kaldık. Çok yaklaştık deathmatch'e bakın. Müthişiz şu an. Ama insan öldürerek deathmatch'e kalabilirim. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun. Yok demirim. Tamam. Biraz yürüyelim. <clears throat> Nerede ya adamlar? Oha, dört kişi kaldı.
Korkuyorum. Arkadaşlar yani bu video güzel oldu. Tamamdır. Bu videoyu koyacağız. Bir kişi daha öldürdük mü? Dem of kaldık. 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 Deathmatch'teyiz. Deathmatch'teyiz arkadaşlar. Harika oldu yani. Muhteşem oldu. Şimdi deathmatch demiş. Oha, iki kişi. Ben bir de bir kişi. Arkadaşlar deathmatch'te miyiz acaba? Deathmatch yok la. Deathmatch istiyoruz biz. Deathmatch, deathmatch. Ben kaybettim büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü diğer yüzde yüz demir zırhlıdır şu an. Çok kişi indirdi. Deathmatch'e gidiyoruz. Of, çok kötü zırhım var ya. Alır beni, rahat rahat alır. P V P'mi beğenmeyen arkadaşlar izlemesin arkadaşlar. Ben zaten demiyorum P V P'mi. Öyle oynuyorum. Zevkli çünkü. Oynamak istiyorum. üç, iki, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede diğer adam? Full demir. Yandık anam, yandık. Full demir. Yandık. Ben biraz o beş okla canlı indirmeye çalışacağım. O da diğer taraftan geliyor. Vuramıyorum lan. Duruyor yerinde, vuramıyorum adamı. Oha, adam geliyor. Elmas kılıçla geliyor. Arkadaşlar bunu kaybettim büyük ihtimal. Yani kolaysa siz kazanın. Baksana adam öldürdü beni. Çok zor arkadaşlar ya. Helal olsun ama yine de iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Daha çok Minecraft videosu gelmesi için unutmayın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Bay bay.